Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üslü ifadelerde bölme diyeceğiz. Başlayalım. Şimdi burada toplama yapacağız. Toplama yapmak için tabanlar aynı, üsler aynı. O zaman hep önünde katsayı olarak bir var. bir, iki, üç, dört. dört tane iki üzeri on bölü iki üzeri on üç. Şimdi dördü de ikinin kuvveti olarak yazarsak iki üzeri iki çarpı iki üzeri on bölü iki üzeri on üç. Çarpma yapılırken tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri on iki bölü iki üzeri on üç. O zaman bölme yapılırken tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. on ikiden on üç çıktı. Eksi bir. iki üzeri eksi bir de bir bölü iki demek. Çünkü bir sayının eksi birinci kuvvetini almak demek sayıyı negatif yapmıyordu. Pay ve paydayı yer değiştirtiyordu. Şimdi burada aynı şekilde tabanlar aynı iken üstleri toplarız. iki üzeri on iki bölü iki üzeri sekiz. yedi beş daha on iki oldu. Tabanlar aynısı üstleri topladık. Burada sekiz güzel yazılmadı ama tabanlar aynısı üstler çıkartılır. on ikiden sekiz çıktı dört. iki üzeri dört on altı yapar. on altı varmış. Burada burada bakın iki üzeri yedi bölü iki bölünmez diyeni bile gördüm ben. Neden yedi ikiye bölünmüyor diyor. Öyle değil arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üstleri çıkartacağız. Ne olacak? yediden bir çıktı altı. iki üzeri altı ne yapar? altmış dört. Bu da varmış. Şimdi burada iki üzeri n artı üçten iki üzeri n artı bir. Tabanlar aynısı üstleri çıkartıyoruz. N artı üçten n artı bir çıkartılırsa bakın. N artı üçten n artı bir çıkartılırsa n'ler birbirini götürdü. üçten bir çıktı iki. iki üzeri iki. iki üzeri iki kaç yapar? dört yapar. dört de varmış. Şimdi burada iki üzeri on beş, iki üzeri on beş. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Şey pardon özür dilerim. Toplama işlemi yapılırken tabanlar da aynı olacak, üstler de aynı olacak. bir, bir daha iki. iki tane iki üzeri on beş. Ne yapar bu adam? iki tane iki üzeri on altı yapar. Doğru mu? iki üzeri on altı. Şimdi sekiz ne? iki üzeri üç. O zaman iki üzeri on altıyı iki üzeri üçü bölersek tabanlar aynı üstleri çıkartırız. iki üzeri on üç olur. Demek ki bu yokmuş. Buna bakalım ama. Şimdi burada dikkat. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. Sonuç negatif.
Negatif bir sayının a, çift kuvveti ama sonuçta dört sadece ikinin üzerinde olduğu için yine negatif olacak. Eksi eksi artı yapar. Bu da eksi, bu da eksi olduğu için eksi eksi artı yapar. iki üzeri beş, iki üzeri dört bölü eksi iki üzeri yedi. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. iki üzeri dokuz bölü iki üzeri yedi. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartacağım. iki üzeri iki ama başında eksi olduğu için pay artı payda eksi olduğu için artının eksiye bölümü eksidir. Pardon, bu olur yani. Bu da olur. Doğru cevap E şıkkıymış. E yokmuş. beş üzeri yirmi sayısının bir bölü yirmi beşi kaçtır? Ne yapıyorduk burada? bir bölü yirmi beş ile çarpıyorduk. Bu da beş üzeri yirmi. yirmi beş nedir? beşin karesi. Neden benzetmek zorundayım hocam? Çünkü bölme ya da çarpmada tabanlar aynı olması gerekiyor. Ya da üstler aynı. Üstler aynı yapamayacağıma göre tabanlar aynı yapacağım. Tabanlar aynı ise bölmede üstler ne yapılır? Çıkartılır. yirmiden iki çıktı. on sekiz. beş üzeri on sekiz. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi tabanlar aynı. O zaman toplama yapacağım üstünü. X üzeri A, üç A daha dört A. B zaten B. Toplayacak bir şey yok. ikiden bir çıktı bir. Artı bir. Taban dört A eksi iki. Tabanlar aynısı, üstleri çıkartacağım. dört A'lar birbirini götürür. B artı birden eksi iki çıkarsa B artı üç olur. Doğru mu? Aynen öyle. Lütfen buna dikkat bakın arkadaşlar. Çok yanılıyoruz. Allah rızası için. Ee, eksi iki çıkarsa eksi eksi artı yapar. Çünkü eksi iki, iki çıkarmış oluyoruz o zaman. B artı bir iki eksilttik mi iki çıkarmış oluyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, aynı konuda devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi altı üzeri eksi on. Bu kez tabanlara ayıracağım. altıya altı yok yani şey yok, yapamam. Mecburen bunu altı sade bir sayı değil. Yani iki gibi üç gibi sade sayı demek ne demek? Ne kastediyorsunuz hocam? Mesela dört sade bir sayı değil. Neden? dört ikinin karesi olarak yazabilirim. Yani artık öyle bir sayı olacak ki bir şey çarpımı ya da karesi olarak yazamayacağız şekilde olması lazım. O yüzden bu iki üzeri eksi on, üç üzeri eksi on oldu. Nasıl oldu hocam? Neden böyle yazdık? E, çünkü altı iki ile üçün çarpımı olduğu için. Üstler aynı iken tabanlar çarpılır. Çarpı dokuz üzeri beş bölü iki üzeri beş. Neden? Çünkü rasyonel bir ifadenin payının ayrı kuvveti, paydanın ayrı kuvveti alınır. Tamam. Son en son yaparız aslında ama şimdi şöyle ikinin karesinin Eksi yedinci kuvveti. Üstün üstü olacak. Şimdi bakın gençler. Şimdi şurada yapıyorum. iki üzeri eksi on çarpı üç üzeri eksi on çarpı üçün karesinin beşinci kuvveti. O zaman üstün üstünde üstleri çarparız. beş kere iki on. üç üzeri on. Bunun neden böyle olduğunu anlatmıştık ilk dersler. Bölü iki üzeri beş çarpı üstün üstünde üstleri çarparız. iki üzeri eksi on dört. Yani bu alta geçti artık. Tamam mıyız arkadaşlar? Bakın şunlar birbirini götürdü. Ne, nasıl götürüyor hocam? üç üzeri eksi on ile onu toplarsak tabanlar aynı olduğu için üç üzeri sıfır olur. üç üzeri sıfır da bir. En sonunda kaldı, ne kaldı? iki üzeri eksi on bölü tabanlar aynı iken üstleri toplarız. beş eksi on dört daha eksi dokuz yapar. Veya on dörtten beş çıktı. Eksi dokuz. iki üzeri eksi dokuz. Tabanlar aynı iken üstleri çıkartacağız. Eksi ondan bakın lütfen dikkat. Eksi dokuzu çıkartıyorum. Eksi ondan eksi dokuzu çıkartıyorum. Eksi eksi artı yapar. Sayılar zıt işaretli iken birbirinden çıkartılır. Büyük olanı mutlak değerce işaretini alır. O zaman iki üzeri eksi bir. Yani bir bölü iki. Ya burada artık arkadaşlar işin nirvanası denebilir. Her türlü üslü ifade, ifade ile ilgili her türlü özellik var. Evet, şimdi bölme yapılırken üstler aynı iken tabanlar bölünür. on sekizi dokuza bölersek iki olur. Üst aynı kalıyor. Çarpma yapılırken tabanlar aynı iken üstler toplanır. X'ten x çıktı sıfır. iki üzeri sıfır bir. Bunu da ayırmak zorundayım sadeleştirmek için. altı sade değil. üç sade ama. Belki ilk defa benden duymuş olabilirsiniz. Sade sayı ne hocam? Ya bir sayı her zaman bence bana göre tabi işlem bunu gerektiriyorsa yani üslü ifade, karekök ifade vesaire bunlar da öyle bir yazacaksınız ki bir şeyin çarpımı olarak artık yazılamaması lazım. Mesela kırk ikiyi iki çarpı üç çarpı yedi olarak yazmak gerekiyor gibi. Veya on beşi üç çarpı beş olarak gibi. on altı iki üzeri dört olarak gibi. Yani öyle bir taban olacak ki yani hani o artık onun tabanı bir şey başka bir sayının kuvveti veya çarpımı olarak yazılamaması gerekiyor. Bölü bu da üç üzeri x eksi bir çarpı iki üzeri x eksi bir olur. Neden hocam? Çünkü tabanlar aynı, şey üstler aynı iken tabanlar çarpılır. Biz geri açtık onu. E ne oldu böyle yaptık da ne oldu? Çok şey oldu. Bakın bunlar sadeleşir. Tamam mı? E tabanlar aynı iken üstleri çıkaracağız. Bakın x artı birden burası yine çok önemli. X eksi biri çıkartıyoruz. Nasıl yapılır bu? Bakın şöyle yapacaksınız. Eksiyi dağıtıyorsunuz. Eksi x.
Eksi eksi artı bir. X'ler birbirini götürdü. bir, bir daha iki. üç üzeri iki ne yapar arkadaşlar? dokuz yapar. Bakın şöyle söyleyeyim. Geçmiş bizi ilgilendirmez. Sıkıntılı zamanlar geçirmişizdir. Allah korusun kaza yapmışızdır, hasta olmuştur vesaire. Geçmiş bıraktık. Biz şu an dokuzuncu sınıfız. Öğrenmeye çalışmamız lazım. Matematiği sevmek zorunda mısınız? Hayır. Aşık olmak zorunda değilsiniz ama yapmak zorundasınız. Temel matematik olması gerekiyor. Mecbursunuz yani. Bir şeyi bazen e, severek yapmak gerekmez. Yani sevmeden de bir şey yapmak zorunda. Başarılı olmak için. Hocam ben zaten işte üniversitede şu bölüme gideceğim. Tamam işte gitmek için yani. Gittikten sonra yapmazsın. Kendi mesleğini yaparsın. Yapacak bir şey yok. Yani çünkü bunu yapmadan e, ya bu bir aslında matematik bilimdir. Matematik e, isteyen öğrenir ama işte bizim ülkede belli bir yaşa kadar öğrenmek zorunda kalıyoruz yani. İşte o yüzden geçmişi geçmişte bırakacağız. Anlatılanı anlamaya çalışacağız. Neden her seferinde papağan gibi söylüyoruz hani özellikleri yer etsin diye. Neden bu kadar ayrıntılı yapıyoruz? Çünkü şöyle oluyor. Bunlar da birbirini götürür diyor. üç üzeri sıfır bir diyor. E nasıl götürüyor yani? Götürmedi işte. üç üzeri iki kaldı. Artık on sekiz yani defalarca söylüyoruz. Hani şey gibi bu. Çok sekizinci sınıflarda çok yaşıyoruz. Bakın arkadaşlar Allah rızası için. doksan bir asal değil ha. Lütfen bakın. Çok gıcıktır kendisi. Ya güzel bir sayı ama gıcıktır bakın. Asalmış gibi görünür ama yedi ile on üçün çarpımı diyoruz. Ne olur diyoruz. Dikkat edin Allah rızası için diyoruz. doksan bir asal kabul ediyor. Aa pardon hocam ya falan. Ama işte pardon o neti geri getirmiyor, anlatabildim mi? Olay bu. Hani söylüyoruz hani çünkü ayrıntılı yazmak gerekiyor. Olmuyor yani. Beyin öyle algılamak istiyor. Öyle yapmak istiyor. Sana öyle direktif gönderttiriyor içeriden. Ama olmuyor işte, öyle değil. Matematiksel o işlem hatası oluyor, işaret hatası oluyor, sıkıntı oluyor yani. Şimdi mesela burada ne yapılabilir? Yani bu soruda farklı farklı yöntemler uygulanabilir. En sade halde de yazabilirsiniz. Yani mesela şöyle yazarsınız bakın bence. kırk sekiz üzeri iki çarpı üçün karesi bölü on iki üzeri üç. Tamam mıyız? Oldu mu arkadaşlar? Şimdi kırk sekizi de şöyle yazsak. dört üzeri iki çarpı on iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki zaten kendiliğinden var. Neden ayırdık hocam burada biz? Şundan dolayı. Altta on iki var ya hani on iki üzeri üçü de şöyle yazsak. on iki üzeri iki çarpı on iki üzeri bir.
Çünkü tabanlar aynı iken üstleri topladığımızda burayı verecek. Neden bu kadar hocam? Biz ne yapıyoruz Allah aşkına? Beynimiz yandı falan, itfaiye çağıralım. Yok, gerek yok. Bakın sadeleştirmeye çalışıyoruz. Bunun birden fazla yöntemi olabilir. Ben baktım bunu yapmak istedim bu kez. Başka zaman anlatsam belki başka bir şey yapacağım. Bilmiyorum. on iki üzeri ikiler sadeleşti. Gitti. Bakın ne kaldı yukarıda? Tabanlar, üstler aynı iken tabanları çarpacağız. dört kere üç on iki. on iki üzeri iki bölü on iki üzeri bir. E tamam artık. Tabanlar aynı iken üstleri çıkartırız. on iki üzeri bir. Doğru cevap değişik. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. Aşağıda verilen dokuz birim karenin içine sayıları her kareye farklı bir sayı gelecek biçimde yerleştiriliyor. Her satırda bulunan sayıların çarpımı birbirine eşit olduğuna göre mavi boyalı karede, kareye aşağıdaki sayılardan hangisi yazılır? Bu sorunun özel bir çözümü var gençler. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi her satırdaki sayıların sonu eşit olacak çarpımı. Peki nereden bileceğiz? Şuradan bileceğiz. Bakın. Şimdi biz bu sayıları çarpacağız değil mi hepsini? Şimdi çarpacaksak ne yapıyoruz çarparken? Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyoruz. Üstleri toplayacağım ben. on, dokuz daha on dokuz. sekiz daha on dokuz, sekiz daha yirmi yedi. yedi daha otuz dört. altı daha kırk, kırk beş, kırk dokuz, elli iki, elli iki, kırk dokuz. üç daha elli iki, iki daha elli dört. Kaç tane satır var? üç satır var. üçe böleceğiz o zaman. on, elli dördü üçe bölersek ne olur? on sekiz olur. Doğru mu? beşin içinde üç bir defa. bir kere üç, üç. beşten üç çıktı iki. yirmi dördün içinde üç sekiz defa. on sekiz olur. Demek ki her satırda ben beş üzeri on sekiz, beş üzeri on sekiz, beş üzeri on sekizi yazmak, elde etmek zorundaymışım. Doğru mu? Bu şekilde. E peki o zaman şimdi beş üzeri sekiz, beş üzeri dört, sekiz, dört daha on iki. on sekiz olması için ne yazmam lazım? beş üzeri altı. Tamam, bu kadar. Olay bu. Diğerlerini ne yapacağım bilmiyorum. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Yeter ki üst kuvvet beş üzeri on sekiz olsun. Başka yapacak bir şey yok. Tamam. Olay bu. Evet arkadaşlar, herhalde bitti bu da. Yeni konu, yeni konuya bir sonraki derste devam edelim inşallah. Evet, o derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.